Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Bugün tekrardan bir nata videosu çekmeye çalışıyorum. Umarım istediğimiz gibi bir <laughs> oyun çıkar da. Çünkü gerçekten e, güzel oyun çıkması normal kahramanlara göre çok zor oluyor. Çok iyi oynamanız gerekiyor.
Truly wise
Size de şimdiden hoş geldin diyelim.
truth.
Umarım eğlenirsiniz. Video hoşunuza gider. Şöyle bir tane atlayacağım.
Give me name.
Vuramaz bana. Hadi bir tane daha.
Enemy missing.
Abi ya o kadar çok yakalayamadık ki.
Meaning of life. You chose me.
Ama sen öldün. Sıçra attı. Şurada küçüğü alalım hemen.
The truth.
Nerede bu aradaki A D C? Mide gitmiş. Orada Saber gelirse zorlayabilir miyiz acaba diye düşünüyorum. Aha Irithel geliyor. Irithel geliyor.
The search for life working on
Öldü bu arada bu. Öldür onu. Helal sana be. Kurban olurum sana be. Geldim. Sendeyim. Sendeyim.
One life is just enough.
Çok iyisiniz be. Ya harika bir takım adı gidiyor. Ne oluyor? Ne oluyor be? <laughs> Güzel güzel. Arkadaşlar az önce bir tane iyi videosu çekmeye çalışıyordum. Yani yani her ben Yve alışımda böyle tanklar niye bu kadar sorunlu oluyor ben anlamıyorum ya. Matilda alıyor, büyücü çıkıyor adam ya. Tamam anlıyorum, birilerine tek atmak istiyorsun, güzel his. Tamam ama yani adam direkt tek yiyor ve bizim önümüzde falan durmuyor. Böyle tek başına gidip kill almaya falan çalışıyor.
Give me name.
O yüzden de o videoyu kapattım maalesef. Bugün e, iyi videosu çekecektim normalde ama yarına kısmetmiş. Ah be, öldü orada. Base atacak mı? Atacak mı? Atmayacaksa direkt gideceğim. Gideceğim hemen. Direkt keseceğim bunu. Zaten ilhamı var. Hiçbir şey yapamaz.
The search for life while working on
Hadi gel. Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Abi. <laughs> Ya. Ölmesem çok iyi olacaktı.
One life It's just enough.
<clears throat> Geldim oraya, geldim oraya. Dyrroth'u keser miyim? Kestik bile ya.
Truly, nothing is true.
Öl artık be adam be. O Lord'u zorlayacağım.
Me who chose King of Light, but the king chose me.
Ya şu görünmezlik gelsene. Güzel. Onu da aldık. Harika bir oyun ya. Nata'yı çok seviyorum arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın. <laughs> Biraz fazla tepki gösteriyorum ama. Çok iyi oraya. Ne kadar güçsüz de olsa şu anda. Oynamasını çok seviyorum yani. Çok zevkli. O A D C'yi tekrardan bir kesebilir miyim acaba?
Fate forced me to become an assassin.
Deneyelim mi? Ne diyorsunuz? Bir deneyelim ya, deneyelim. Gel. Burada.
Nothing is true.
Kaçışın yok bro. Hiçbir şey yapamazsın bana. Gel. Ne oldu? He, ne oldu?
Give me name. Blood.
Seni de öldürürüm ki. Hadi.
Truly,
Uhu! Çok iyi. <laughs> Abi çok iyi ya. Mükemmel öldürmedik mi?
the search for life.
Bak şimdi bir şey diyeyim mi? Bak onun ilhamı yok. Bak gel. A D C gel. A D C gel. A D C gel. Seri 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 seri. Seri gel, göz, gözükme. Seri gel, gözükme.
One life is just enough.
Gel buraya. Gel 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 gel. <laughs> Ya arkadaşlar harika değil mi ya? Çok iyi. Karşıya da tam uygun ha. Gord mort bilmem bir şeyler bir şeyler.
It wasn't me who chose King of Light, but the king chose me.
Kusura bakmayın. Bir telefon çaldı. Ya üstüne ne ara öldün ya? Saber gelmiş oraya. Buraya hemen ittireceğim. Çarpı da atacağım hatta. Şu kaplumbağayı bir alalım.
One life is just enough.
Gel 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 gel. Saber ustayken alalım şuraya. Gel abi gel gel gel.
Me who chose but the king chose me.
Gord'u düşürmeye çalışacağım bu arada. Denk gelirse. Bir sonraki baskınımız Gord'u olacak. Biraz geriden oynuyor. Çok doğru hareketi yapıyor ama.
Fate forced
Bir açını bulmaya çalışacağız artık. Dyrroth'u kesemeyiz.
Görünmezim olmadı. Görünmezim gitti. Mid'e gitmem lazım bu arada. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Devam ediyorlar, devam ediyorlar.
Nothing is true.
Tamam. Geri döneceğim, geri döneceğim. Gelirlerse geri döneceğim. Tamam. Görünmezim bozulmasın. Abi bozulmasana ya.
Give me names and I will give you blood.
Dal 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 dal. Uhu! Harika.
Nothing is true.
Ah be, onu da kesemedik. Dörtte dört atacaktık ya. Tüh.
We served the light while working.
Dairot geliyor. Çıkmam lazım. Çıkmam lazım. Çıkmam lazım. Çıkmam lazım. Çık oradan, öleceksin ya. Çık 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 çık. Ben valla orayı zorlar mıyım? Zorlarız. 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 Hadi. Çok iyi. Yetişir mi? Yok. Yetişmedi arkadaşlar. Tamam, onu da atacak. Keseceğim bu arada. Biraz daha zorlarsa keseceğim. Hadi bu da. Hadi bu da. Abi ne yapıyorum böyle? <laughs> Karşı taraf kötü mü oynuyor yoksa bilmiyorum yani. Çok iyi oynuyoruz galiba ya da onlar kötü oynuyor, bilmiyorum.
What's the truth?
Absürt şeyler de düşünmüyorum hani, çok düşünebilir şeyler bunlar. Bilemedim hocam. <laughs> Çok iyi değil mi ya?
Truly wise man will not kill you.
Lan oğlum dur, can dolduracaktım be. Şu Lord, Lord, e, Kaplumbağa Lord'a dönsün, hemen Lord'u alalım. Takıma da yazalım seri Lord diye. Birazdan çıkacak çünkü. Tamam, öldü o. Geldim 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 geldim. Şunun havaya zıplatmasından kaçalım. Güzel. Şimdi bir tane kill arayacağım Lord öncesi. Bulabilirsem eğer. Dyrroth'u kesebilir miyim emin değilim. Gördü beni. Yok, kesemeyiz arkadaşlar bunu. Ayaz mı yapmış?
We served the light while
Yok, Ayaz'ı da yok. Kesemeyiz, kesemeyiz. Çok zorlama oraya. Ya hay senin ben.
one life is just enough.
Evet. Yukarıdan birileri geliyordu sanki. Bir şeyler gördüm yukarıdan. Şuraya böyle bir bakacağım.
Fate forced me to become an assassin.
Çok iyi. Bu arada red sayesinde kestim ha. Kesemeyecektim. Eğer bir saniye falan geç atlasaydım. Şimdi burayı keseriz ama.
It wasn't me who chose King of Light.
Yavaş oynayacağım biraz.
Nothing is true.
Yavaş oynamam lazım. Şunu alıp bir can fullleyeceğim.
Give me names and I will give you blood.
Bizim Dyrroth değil de diğer kahramanlara, özellikle şu Gord'a odaklanmamız lazım. Gord sıkıntı arkadaşlar. Gord e, savunma yapıyor birazcık. Allah! Ölüyorum. Ölüyorum, imdat. Ya. Abi ya. <laughs> Güzel, onu da aldı. Oy, onu da dojladı. Hadi onu da al. Yok, o kadar da değil. O kadar da değil. İlham bastı. Tamam, tek başına gitme kanka. Güzel kapattı. Benedetta geliyor. Öldü o da, öldü öldü. Sıçraya hiç gerek yoktu bu arada. Tek başına aldı lan adam. O da öldü. O da sattı. Dyrroth alır mı orayı? Benedetta bir şeyler yapar mı? Ulti bu. Oy, Kufra ne yapıyorsun sen öyle? Oy. Hadi ona da atamasın. Ah be. Aa, ucundan kaçtı ya.
Nothing is
Ölmüyordu ha. Şimdi işimiz birazcık zor arkadaşlar. Adamları ezdiğimiz için adamlar kule altından ömür billah çıkmayacaklar.
truly wise man does not tell you.
Kule altından çıkamadık, çıkmadıkları için de biz çok fazla saldıramayacağız. Kanka bir sal kanka. Lütfen. Ben şu çarpımı atayım da.
Fate forced me to become an assassin.
Arkada kuş sesleri var. Umarım size gelmiyordur. Rahatsız etmesin. Şu red tarafına bir pusu atabilirim.
It serves the light while working.
Bir kişi gelirse çok iyi olur. Saber haricinde herkesi keseriz yani. Saber'i de keseriz.
Nothing is
Güzel. Ama tepki gösterirse işte o da bizi keser.
one life just
Yani tek başına kesemez de. Bir şey deneyeceğim. Yok, olmadı. Olmadı. Tamam tamam. <laughs> O kadar da değil. O kadardan da kaçıyorlar.
give me names and I will give you blood.
O kadardan kaçıyorlar. Abi ölmemeniz lazım ya.
Chose me.
Siz biraz daha vurun. Şunu bir keselim. Tamam. Onu da kestik. Çok iyi, çok iyi. Şuradan Lord'u da aldım. Oraya bir daha döndüm. Bir daha döndüm. Geldim geldim geldim. Ulti atarsa yalnız ölürüm. Dikkatli olmam lazım. Yok yok yok. Tamam, zorlama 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 zorlama. Zorlama, gerek yok. Zorlama zorlama. Gerek yok kanka. Gerçekten hiç gerek yok. Zorlama zorlama. Üstü ittirmemiz lazım.
What's the truth?
Kanka beyitliyor, zorlama diyorum bak. Çık oradan. Sen olmazsan oyun yapamayız kule altına.
A truly wise
Nata çık. Saber'ın ultisini alırlarsa eğer oyun yapacağım ama öldü bu arada bu.
serves the light while working in the dark.
Dyrroth Lord'u alıyor arkadaşlar. Adam Lord'u alıyor. Bunu da aldım. Saber'ı da alır mıyız? Saber'ı da aldık. Saber'ı da aldık. Şunu hemen alacağım. Ah, alamadım ya.
Bunu da aldık. Tamam, kim kaldı? Kim kaldı? Dairot. Gel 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 gel.
One life.
Gel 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 gel. Şöyle bir baitledim. Öldük mü? Öldük mü? <laughs> Hayır ya. Çok iyi oyun değil miydi ya? Muazzam bir oyundu ya. Arkadaşlar herkesin eline sağlık. Ama şimdi karşının hero'ları da uygundu. Saber ve Dyrroth hariç. Zaten üç kişi kalıyor geriye. Onları da güzel bir şekilde avladığımızı düşünüyorum. Hemen bir hasarımıza bakalım. yüzde otuz beş üstü bir hasar bekliyorum. Çok vuramamış da olabilirim ama bakacağım. Herkesin eline sağlık. Şöyle bir beğenelim. yüzde otuz. Oo, tam tam tutturmuşuz ha. Tam o yüzde otuz beş. Harika. Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen beğenmeyi, etkileşimi arttırmayı ve daha çok kişinin izlemesini sağlamayı unutmayın. Ve abone olursanız da çok mutlu olurum. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.